Evet arkadaşlar, motorumuzun bakımını yapıyoruz. on beş bin yaptık. on beş bin bakımını yapıyoruz. Şimdi yağ ve yağ filtresini değiştiriyoruz. Ee, akşam da varyatörünü açacağız. Varyatörün içerisini bir temizleyeceğiz. Kaydırıcı kızakları takmıştık, yenilemiştik. Biraz ses yapmaya başladı yine. Kaydırıcı kızaklara bir işlem yapacağız. Ondan sonra varyatörün içerisini temizleyeceğiz. Güzelce kapatacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Onu da ayrı çekeriz, gösteririz.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give
Arkadaşlar bu K N'nin hava filtresi. Ucunda böyle şey, pardon pardon.
Hava değil lan ya.
<laughs> Yağ filtresi. Ee, ucunda böyle e, somun var arkadaşlar. Sökmesi kolay oluyor. Şöyle şık şık şık. Biraz gevşetmiştim ben zaten. Şöyle bunu aldık. Şuradan buradan biraz yağ sızacak. Evet. Şunun yağı bir sızsın. Ondan sonra şunu şöyle kenara koyalım.
Orada contası kaldı herhalde, onu unutma.
Contasını alalım. Contasını aldık. Şöyle bu kenarda dursun. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı boşalttık.
Şimdi bir önceki bakımda ne kullandık?
Filtremizi taktık. Bir önceki on bin kilometre bakımında normal bir yağ koydum arkadaşlar. Ve yağ katkısı koydum şundan. Ee, videoda göstermiştim zaten. Hani farkını görebilecek miyiz gibisinden.
Şimdi beş, beş binden on bin arası Brava kullandık.
Evet. on bin ile on beş bin arası.
Sonra bir yerden bir hediye yağ gelmişti. Onu koyduk. on on beş bin. Şu an on beş binde yine Brava.
Evet. on beş binde gene Brava koyuyoruz. on kırk kullanmıştık. Şimdi on elli koyacağız arkadaşlar. Bir de yağ katkısı koyacağız.
Hı hı.
Ee, altı bin serisi diye geçiyor sanırım. altı bin serisi.
Sen şimdi şu yağ katkısını diğer yağı koyduktan bir bin kilometre sonra koymuştun. Farkını göreyim de. Ne gördün?
Ee, yani yağ katkısı giderken böyle bir hissettiren pek bir şey anlamadım açıkçası.
Ha, anladım.
Şimdi scooterlarda arkadaşlar ee, hissetmek zor.
<clears throat>
Hani yüksek e, devirli, yüksek performanslı makinede belki daha farklı bir şey hissettirebilir. Bir şey diyemiyorum.
Hmm.
Ee, ama sonuç olarak bu yağ katkıları işte motoru korumasıyla alakalı, yağ korumasıyla alakalı ekstra özellikler içeriyor, ekstra maddeler içeriyor içerisinde. Tavsiye ederiz.
Ama şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Senin motoru beş bin kilometreden beri ben biliyorum.
Evet.
Beraber geziyoruz vesaire. Sen buna şimdi bir de filtre de taktın.
Ee, K N'nin hava filtresini koyduk normal.
He. Yani şu son bir geldik ya Gebze'den. O zaman yani ki hali çok iyi gidiyordu.
Evet. Güzel gidiyor.
Artmış yani.
Yani güzel gidiyor.
Yani
Brava'nın e, o konuda hani şunu söyleyeceğim. Gidiş olarak e, belki üç beş bir şey arttırmış olabilir ama arkadaşlar yakıt olarak gerçekten faydası var. Onu şurada test ettim. on bin kilometre bakımında başka yağ koymamın sebebi de oydu aslında. Brava yağı ile normal bir yağ arasında bir Yakıt farkı yaratıyor mu onu test etmek istemiştim. İkisinde de uzun yol yaptım arkadaşlar.
Hı hı.
Bir tanesinde Ege Akdeniz turu yaptım. Sonra ben bir daha Ege'ye gittim. İzmir Bodrum yaptım. Uzun yollarda bu yakıt performansını test ettim. İlk gittiğimde içinde Brava varken e, daha az yaktım. dokuz bin serisi kullanmıştık o zaman. dokuz bin serisi koymuştuk buna. E, sıfır üç sıfır dört kadar daha az yaktığını hissettim. Yani yanlış hesaplamadıysam bu şekilde yağ katkısına bir tasarruf noktasında bir katkısı var diye düşünüyorum. Ee, afaki yorumlar yapmamak için işte beş binde bu, on binde bu, on beş binde bu gibi yorumlar yapıyoruz arkadaşlar. Hani gerçek yorumlar olsun. Sadece işte markayı ben güzel göstereyim, şöyle yapayım, öyle bir derdimiz yok. Gerçekten faydalı ise biz bu yorumları paylaşıyoruz.
Hı hı.
Faydasını da görüyoruz arkadaşlar. O yüzden tavsiye ediyorum. Ee, siz de bence kullanabilirsiniz. Bu Brava'nın mekanik yağ testlerini de izlemediyseniz izleyin. Yani ben izledim. Şahsen e, beni etkiledi. Diğer yağlar çok büyük bir sürtünme e, sesi çıkartırken Brava da çıkartmıyordu yani. Bunu kendi gözünüzle de görebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi yağımızı koyalım.
<clears throat> Yok, benim demek istediğim, sen eskiden yüz elli beşe çıkardın. Şimdi yüz altmışta çıkıyor.
Hı hı.
Yani o yüz elli beşten sonra ıkınıyordun.
Evet, şimdi gene ıkınmıyor.
Şimdi ıkınmıyor. O filtreden de olabilir yani ben.
Yani o filtreden de belki olabilir ama filtre açık hava filtresi değil. Normal bir filtre ama temizlenebilir bir filtre. K N'nin hava filtresi.
Ama kanki onun hava geçirgenliği daha iyi.
Hava geçirgenliği normaline göre daha fazla olabilir.
Yani bence fark etmiş ya da motor açıldı yani on beş binle.
Evet. Ya, o da olabilir. Çünkü iki bin dört yüz kilometrede almıştık bunu. Daha önce söylemiştim. Şu an on beş binde. Ee, Allah nasip ederse bu otuz olur, kırk olur. Ben buna hani binmeyi düşünüyorum. Her bakım yaptığımda da bu şekilde yorumlar söyleyerek sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Emre Çakmak zaten tanıyorsunuz. Kendisi bu işte usta. on numara motorlar yapıyor. Bana da Allah razı olsun yardım ediyor. Ha, scooter'ı ben bir senedir hakimim arkadaşlar. Kendisi öğretiyor bana. Ee, beraber yapmaya çalışıyoruz. Beraber yorumlarımızı objektif bir şekilde, şeffaf bir şekilde aktarıyoruz. Şimdi sözü uzatmadan yağımızı koyalım, motorumuza marş basalım. Ee, dediğim gibi akşam da e, varyatörünü temizleyeceğiz. Videoya da orada devam edeceğiz. Evet, yağını dökelim. Şimdi arkadaşlar varyatörümüzü açtık. Bakın şu şekilde göstereyim. Hatta açmışken şöyle B M W logosunu da tekrar göstereyim size. Bakın şurada. Şimdi varyatörümüzü açtık. on beş bin kilometrede arkadaşlar, bakın içi toz toprak full. Bunları temizleyeceğiz. Şunu da göstereyim. Bu da arka tarafı arkadaşlar. Bu da gene toz toprak. Şimdi şöyle hatta açayım. Bunların içerisini hepsini temizleyeceğiz. Pırıl pırıl yapacağız. Şu kısımlara ince zımpara atacağız.
Bunları ters takınca daha sıkı oluyor.
Ee, kavrarken böyle ses yapıyor. Bir daha yapıyorum. <laughs> Bunları yapmaması için arkadaşlar bu zımparayı yapacağız. Ondan sonra içinde burayı da temizleyeceğiz. Pırıl pırıl yerine koyacağız. Şimdi kaydırıcı kızakları gösterelim hemen.
Yani sikeyim, ne ara kırıldı bu ya.
Ne zaman kırıldı lan?
Ben de anlamadım.
Kaydırıcı kızak mı kırılmış?
Hmm.
Hadi.
Niye öyle olmuş?
Bilemedim. Parçası bile yok.
Şimdi şu, şu tarafta da var bir kırıklık bak. Onda var, diğerinde de var. Şimdi kaydırıcı kızakları sıkmamız lazım arkadaşlar. O taka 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 sesi o bolluktan meydana geliyor. Doktor Pulley'in kaydırıcı kızakları ama kırıldı yani, o çatlaması kırılması kötü oldu. Ee, nasıl olacak bilmiyorum artık, bakacağız. Yani bu Doktor Pulley burada sınıfta kaldı.
Belki eri, eritti belki de ya.
Doktor Pulley sınıfta kaldı. Evet kankicim, ne yapabiliriz buna? Önerin nedir? Şimdi arkadaşlar bu kaydırıcı kızakların girdiği hazneyi bir tık sıkıyoruz.
Çok sıkıntılı bir iş ama her an elimizde kalabilir yani.
Yani çok zorlamamak lazım.
Tabii.
Şöyle bir tık sıkıyoruz onları. Milim denilecek şeyde, ölçüde.
Çatlıyor zaten, çat ediyor.
Aynen çıt yapıyor böyle.
Ama başka çare yok yani. Bunların gevşekliği ses yaptırıyor yani.
Evet.
Ya o sesle bince, ha, zararı yok ama
Ama ses kötü bir şey yani, traktör gibi. O kötü bir şey. Başta bu kaydırıcı kızakları taktığımız zaman ses kesilmişti. Fakat ses gene başladı.
bunlar bunun değil mi anlamadım gitti ya. Vallahi bir şey yok.
Şu da bagalarımız arkadaşlar, on beş bin kilometrede bir düzleşme bir şey yok. Şöyle göstereyim. Netlesin. Bakın. Yani bir, bir düzlük. Şurada bir tık var. Netle, netlesin. Şurada bir tık var, görüyorsunuz. Orada bir tık düzleme olmuş. Şunlara baktık. Şunlara gene böyle tek tek bakalım. Şurada şöyle var biraz. Değiştireceğimiz zaman bunların şu kanallara girdiğinde şöyle bakın gösteriyorum. Şöyle yan tarafa vurmasını e, engelleyecek bagalar olması lazım. Onları da değiştireceğiz. E, şöyle şöyle vurduğu için şu da ses yapıyor arkadaşlar. Şu baganın şu hareketi ses yapıyor tıkı tıkı. Yani tam bir şekilde oturması lazım. Şöyle yanlara vurmaması lazım. Bakın. Bakın ben de elimle yaptığım zaman nasıl ses yapıyor. Tabii bunu sekiz tane baganın birden yaptığını düşünürsek çok ses çıkması normal. Arkadaşlar biraz daha sıktık şurayı. Takarken zorluyor. Yani burayı iyice kapatmaya çalışıyoruz.
Şunun kenarının kırık olduğunu bakma, evde yenileri var.
Şöyle. Aynen.
En azından oynamıyor şu an ya.
Aynen.
Çıkmadıktan sonra zaten şey olmaz ki onda bir sıkıntı olmaz.
Sıkıntı yok da ses yapıyor. Bak görüyor nasıl.
İşte ses yapmaması için, zor girmesi için.
İki tarafta da olmuş galiba, değil mi?
Hı?
Aynen, iki tane var öyle şey yapan, çatlayan.
Zor girmesi bizim için iyi bir şey arkadaşlar. Sık olması iyi bir şey. Ses yapmaması açısından. Şu an iyi. Ne diyorsun Emocuğum?
Bence orijinaline göre çok sıkı oldu, evet.
Daha, daha iyi oldu yani.
Zaten sökeceğiz.
Daha iyi oldu.
Duruma göre bakarız bir daha.
Bir daha bakacağız.
Yeni orijinallerini evden alacaksın geleceksin ya.
Aynen ona göre bakacağız. Şimdi arkadaşlar benzinimizi aldık. Varyatörün içerisine bir follo foş böyle yardıracağız. Bir güzel yıkayacağız arkadaşlar burayı. Boku püsürünü atması lazım.
Bir kırıkla bakayım orayı.
Tabi tabi tabi. Şöyle güzelce.
Zaten pek kirlenmemiş de yani. Gene
Ya gene on beş bin bakımı işte.
evet.
Bir temizlik istiyor. Şöyle güzelce. Bol bol sıktım. Bezden girişiyorum hemen. Böyle ulaşabildiğim yerlere. Olmadı bir tur daha sıkarız.
Zaten temiz Emre. Yani çok şey yapmamış. Ee, şey tozu bırakmamış yani.
Aynen. Arka balata kısmında var.
Kayış tozu. Balata normal, o olabilir.
Aynen.
Yardırdığın için.
Aynen. Şöyle bir tur daha sıkalım inceden. Baksana abi akıyor gene.
Ya illa ki canım o kadar akacak.
Tabii. Tabii. Şimdi arkadaşlar şuraya gresliyoruz. Şöyle göstereyim bakın. Daha güzel çalışması için burayı benzinle sildiğimiz için yağdan eser kalmadı. Bu şekilde Emreciğim parmak atıyor oraya. At kankim. <laughs> Şimdi ar- arka varyatöre gresledik arkadaşlar. Ön varyatörün içerisine de böyle gres sürüyoruz. Şöyle gösterelim. Onu da takacağız buraya. Şimdi arkadaşlar marşımıza basıyoruz. Bakalım bu varyatör sesi devam edecek mi?
Bitti.
Varyatör sesi yok. Taka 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 yok. Ee, ilk başta taktığımız e, haldeki gibi şu an sessiz çalışıyor. Belki bir tık daha iyi oldu hatta o sıkıştırma olduğu için. Ee, inşallah böyle devam eder. Size sesi duydurayım bakın. Yani bu evet, kapak açık. E, ses bu kadar gene e, biraz daha fazla olması normal. Ayrıca kayış arkadaşlar şuraya vuruyor. Göstereyim kanki hemen. Şu tık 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 şuraya vurduğu için de şöyle. Buraya vurduğu için de az bir şey. E, o da bir, biraz ses yapıyor. Ama o e, varyatörün ön kısmından gelen kaydırıcı kızaklardan gelen sesi kesmiş olduk. O arayı sıkıştırdığımız için kaydırıcı kızaklar daha sıkı oldu. Ve ses kesildi diyebiliriz. İnşallah böyle devam eder. Şimdi varyatörümüzü temizledik. Topluyoruz.
Ön var ya arka varyatörü taktık. Kapağını takıyoruz. İşlemi bitiriyoruz arkadaşlar. on beş bin bakımını da gerçekleştirmiş oluyoruz bu sayede. Evet arkadaşlar, e, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Varsa sorularınız yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışıyoruz. Emre Çakmak'tan da buradan selamlar size.
Aleykümselam.
<laughs> Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın.